Merhabalar, Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi gerçekten binlerce dolar kazandıracak airdroplar anlatacağım bu videoda. İki tane yöntem var. Biri paralı, biri de parasız olarak katılabileceğimiz %100 airdropları alıyoruz arkadaşlar. Çünkü daha önceki yaptıklarımızdan ödüllerimizi aldık. Onlara geçmeden önce burada yükselecek kripto paraları ile alakalı videolar çekiyorum. Genelde büyük analizlerin görüşlerini paylaşıyorum. Telegram'da büyük gruplarda, paralı gruplarda 100K üstü takipçileri olan kişilerin paylaştığı altcoin'leri iki defa teyit ettikten sonra ondan sonra sizlerle paylaşıyorum ve bu altcoin'lerin yükselip yükselmediğini de takibine giriyorum ve genelde paylaştıklarımın %90'ı yükseliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kripto piyasası çok fazla risk içeriyor. Tabii ki hiçbir videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi zaten ücretsiz kazanç yöntemini anlatacağım. Ondan sonra da bir miktar yatırımlı olarak anlatacağım. Önce ücretsiz kazanç yöntemini anlatıyorum. Arkadaşlar Twitter'da bu şekilde etkileşim kasarak puan kazanıyoruz ve bu puanlarla da daha sonra bize airdrop veriyorlar ve bu airdroplar da çok ciddi bir paralar kazandırıyor arkadaşlar. Şimdi diyelim bugün bu airdroplardan katıldıklarımızdan biri kapansın. Bugünkü şeye göre bize 100 dolarlık bir coin verecek mesela, onun hesabına göre. Ama bu airdrop kriptosunu çıkarıp paylaşana kadar, dağıtana kadar 2 hafta geçti diyelim. O zaman da piyasa yükselişe geçtiği zaman vereceği 100 dolarlık coin 1500 dolar, 2000 dolar oluyor. Kripto piyasasında bir günde 10x, 20x yapmak çok kolay. Aynı şekilde batabiliyoruz da. Bu şekilde siteler var arkadaşlar. Mesela param var. Param gördüğünüz gibi buraya giriş yapalım. Bir dakika. Bunu durdurup giriş yapayım da.
Evet, giriş yaptım. Arkadaşlar bakın, burada önce giriş yaptığınız zaman Twitter'ı bağlamanız gerekiyor. Twitter'ı bağladıktan sonra işte burada diyor beğeni at, yorum at filan, resetle diyor mesela su alttakinde de. Bu şekilde puan alıyoruz. Sonra da bunların etiketini kullandığımız zaman sadece etiketini kullanıyoruz. Etiketini paylaşanları beğeniyoruz. Biz etiket atıyoruz. Size gösterdiğim yorum gibi böyle hepsini birleştirirsiniz. Tek bir şekilde gönderi atarsınız. Sizin gönderinizi beğenecekler. Siz de onlarınkini beğenirsiniz. Karşılıklı etkileşim kurarak puan kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim burada 13.000 bir puanım olmuş. Ben etkileşim kasmıyorum. Yani çok nadir yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla alana bakmam gerekiyor. Ayrıyeten bir de çalışıyoruz. Burada diğer bir site var. Burada bu da aynı şekilde aynı mantıkla çalışıyor. Önce üye olup Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Önce bunun dediği hesapları takip ediyorsunuz. Yorum yapıp beğeniyorsunuz. Daha sonra etiketlerinizi kullanmanız gerekiyor. Mesela burada günlük şey varmış. Çoğu zaman girip almıyorum. 300 puan verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışma mantıkları şu şekilde. Mesela burada beğen diyor. Partnerlerinden birini abone ol diyor mesela. Abone ol diyor. Gidiyorsunuz, buna abone oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde size bunun karşılığında puan veriyor. Daha sonra dediğim gibi sade etiketlerini kullanarak, etiket paylaşarak puan kazanıyorsunuz. Başka bir şey yapmanız gerekmiyor sitede. Sadece siteye ilk girdiğiniz ve ara ara böyle yeni kişileri takip etmenizi, beğenmenizi istiyor gönderi. Mesela gördüğünüz gibi puanımızı aldık. Totalde 46.100 puanım olmuş. Bir diğer sitemiz de bu. Bu da aynı mantıkla. Bu şekilde çok site var. Benim şu an size göstereceğim bu. Açıklamaya, yorum kısmına linkleri bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Diğer paralı olan şey de WhatsApp arkadaşlar. Burada bir miktar önce uygulamayı indirdiğimizde girmek için 5 dolar istiyor. 5 dolarlık bir Türk lirasıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Mobil uygulaması var arkadaşlar. Bilgisayardan da giriş yapılıyor. Benim şu an keşfet engeli yediğim için burada fazla bir etkileşim kasamıyorum. Onun için paylaşımlarınız, kategorileriniz çok dikkat etmeniz lazım. Mesela burada başa ile alakalı şey paylaşacaksınız. Başa kategorisinde, Zora ile alakalı Zora kategorisinde. Ben şimdi NFT paylaşıyorum. NFT'nin içeriğini yukarı yazdığım zaman uyuşmuyor kategorilerde. Ondan dolayı biraz Etkileşimi azalttılar. Degen, burada birbirinize degen atarak daha çok ödül kazanıyorsunuz ama bunu da istemek yasak. Böyle vaatte bulunmak yasak. Her türlü şey size etkileşiminizi kısıtlıyor arkadaşlar. Ondan dolayı mesela şöyle yazmışım. Yorum yapın degen alın diye. Normalde bunu yazmam da doğru değil. Böyle şeyler yapmamız bizim etkileşimimizi kötülüyor. Buraya dediğim gibi önce 5 dolarla üye oluyorsunuz. Size bir MetaMask cüzdanı kullananlar bilir. 12 haneli bir cüzdan şifresi veriyor. Onu bir cüzdana tanımlıyorsunuz. O cüzdanı da videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet, ne diyordum? İlk önce 5 dolarla üye oluyorsunuz. Daha sonra 10.000 degen cüzdanınızda tutması gerekiyor. Daha iyi etkileşim kaçmanız için. 10.000 degen de degen kripto paradır. Kaç para yapıyor ona bakarsınız. Evet, diğer paralı olarak tanıtacağım şey de buydu arkadaşlar. Ay sonu ödemenizi buradan airdrop'unuzu alıyorsunuz. DGN sitesi var. Oraya gidip claim ediyorsunuz. Aylık etkileşiminize göre size airdrop olarak kendi kripto veriyor. Bir dahaki kazandıran videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.